Arif. Mehmet. Arif. Komple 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 çikiz. Demokratik Parti'ye vermek istiyorum. Yani demokratik söyledikleri... Lider kim? <laughs> Mehmet Ağa. Komple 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 biçiz. Buş. Kim? Buş. Fakta ki kızlar yarışmadakileri aratmadı. Yaşar büyük kanıt kimdir desek? Ee, onu da bilmiyorum. <laughs> Bülent Ayşoy evlendi. Evet biliyorum. Kimin evlendi? Armağan Popstar Arman Yaşar Büyükanıt'ı nasıl buluyorsunuz? Bir yorum yapamayacağım hakkında yani e, vermeyeceğim oyunu oyumu ona vermeyeceğim Yaşar Büyükanıt'a oy vermiyorsun Evet Ekrandaki güzeller cahillikleriyle saç baş yoldurdu ama sokaktakilerin de farkı yoktu İşte üniversiteli gençlik işte birbirinden basit soruları aldığımız yanıtlar Niye başkenti neresi resmen biliyorsunuz? Bağdat Hamlet'te neyi oynamak isterdin? Ee, Hamlet'i. Hamlet? <laughs> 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 Ay. Ermenistan'ın başkenti. İyi günler, bilmiyorum. Üniversite hangi üniversiteydi? <laughs> <laughs> Peki Deniz Baykal'ın ne tam olarak ne yapıyor? <laughs> Deniz Baykal <olarak> ne yapıyor? <gülüyor> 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 ya, konuşmak istemesem ben. Olur mu? <laughs> Gençlik onlara kendi aralarında tiki diyor. Giyim, saç ve makyajlarına saatler harcıyorlar. Evet büyük gözlükler moda, daha çok kolyeler moda, şortlar bu sanırım moda. Atina koçu. <laughs> ee, eski, ya, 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 bilmiyorum o kanda bir şey ama herhalde oyuncuydu o da. Bilmiyorum tam olarak. Birçoğu 22 Temmuz'da sandık başına girecek. Peki kime oy vereceklerini biliyorlar mı dersiniz? Mehmet, Ar Mehmet Arif. Mehmet Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli. Ne bilgim yok. Erkan Mumcu. Pek bir bilgim yok. Erkan Mumcu hangi partinin lideri? Onu da bilmiyorum. Durum o kadar vahim ki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Büyükanıt'ın ismini verdiğimizde üniversiteli gençlik onu bile siyasi lider zannediyor. Yaşar Büyükanıt'ını sunuyorsunuz. Vallahi bir yorum yapamayacağım hakkında. Yani vermeyeceğim oyunu. Oyumu ona vermeyeceğim. Yaşar büyük anıtı oy vermeyeceğim. Evet. İşte ekran. Kazım. Tek ka Kazım iş değil. Türk müdür mı? Kenan Evren mi? Kim? Kenan Evren mi? Kenan Evren. O mu? İşte sokak. Abdülkadir Aksu. Kimdir biliyor muyuz? Hayır. Recep Tayyip Erdoğan kimdir? <laughs> Peki şimdiki Cumhurbaşkanımız kim? Başkanımızın ismini. Abi. Haberin başında tamam. da demiştik üzerinde yorum yapmaya hiç gerek yok.